Söylüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Hep arkadaşlar deyince bir garip oldum ha.
Şişmedi mi?
Neyse. Şöyleyim şu anlık, böyle bir yerdeyim. Bilmiyorum. Şimdi meşale yapacağım.
İnatçısın. Peki sen ne zaman getireceksin bana?
İki biraz kömür toplamışım. Belki buradan el, elmas falan çıkabilir. Şöyle yapalım. Bayağı bir şey. Şöyle şöyle bayağı bir çıktı. Şimdi şuradan şuraya bir aydınlık. Şu on iki kat, on ikinci katman mı?
Evet, sonunda yoğunluğum düştü.
Galiba şöyle bir şey yapacağım. Tahta bloklardan hızlı hızlı yol çekeceğim. Yapabilir miyim?
Oh, kulaklarım rahatladı.
Galiba yaparım. Şöyle yapalım. Şöyle. Elmas bulmam gerekiyor artık çünkü çok fazla level atladım çünkü. Bildiğin. Şöyle yapalım. Böyle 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 böyle. Hızlı hızlı. Lan seri seri hadi. Yanacağız. Yanacağız mı?
Fındığı geri verdi. Çünkü oynama sırası sincapta.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu herif zaten ne yaptığını bilmiyor bu çizgi filmde. Aksolot. Aksolot buldum. Kapat kapat lavları kapat. Kapat, lav falan yok artık.
Aferin.
Hayır hayır hayır.
Wow. Teşekkür ederim Elif.
Aksolot nereye gitti lan bunlar? Aksiyişler.
Çok seviyorum.
Lavlarını kapatayım şöyle.
Sanırım soğuk kalın. Biraz kitap okuyalım.
Ah be. İyi ki de şey almışım şöyle. Şimdi bayağı iyi crafting table. Hemen. Kaç tane aksolot alabilirim bir hesaplamam gerekiyor.
Elif
Ne olur bayağı bir kova yapabilirim. Uy, iki tane aksolot alabiliyorum. Şimdi nereden alacağım?
kitapları çok seviyorum.
Tam şuradan bir tane aldık. Şuradan da bir tane daha alalım.
Çok güzel.
Değil. Bebiş aksolot, bebiş aksolot neredesin? Bebekler daha önemli oluyor.
Davulunu daha sonra çalabilir misin? Kitap okumaya çalışıyoruz. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Yavrucak alalım ilk önce. Gel buraya.
Kitap okuyacağım. Wow, wow.
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam sustum.
Gel. He, biz aradık ya. İşte neyse. Valla bir pansiyon oturdum sen yap çalıyordum ben yazın. Ondan sonra <clears throat> bir tane çocuk verdiler yanımıza garsonlarda. Çocuk geç kalmış da onun ceza diye işte onun getiren adam sahte kalkmış yani ceza vermiş. Ondan sonra ben çantamı kimse sormamış.
Yayınlarımızı
Bir aksolot yakaladık.
Bir kere farklı bir bahsettim
daha yüksek kalitede ve
Hadi bakalım.
çocuğu.
kesintisiz izleyebilmeniz için yine frekans bilgilerimizi kullanabilirsiniz.
Ondan baktım yarın sabah alacak gelecek. Yatsın dedim o zaman. Mesela gel yanıma. Gel.
Köprüm tutuşmuş.
Alırken de ben adam çantayı sormuştum. Bu arada çantamı çantası verdim mi?
Öteki aksolotları bulamadım.
Ne oldu?
Orada.
Tamam.
Ha, oradaymış o da.
Tamam hadi.
Hayır.
Saçını başını fırçala. Sen diğer çantanı alma zaten benim diğer çanta da orada.
Gözümün, gözümün önünde gitti. Öldü. O zombi de orada yana yana ölür.
Benim siyah çantam
Hayır. Aksolot bıraktım.
Al. Gel.
Yapma be. Nerede bıraktım?
Alır teyze teyze. Tamam.
Heh. Al şunu. İki. Tamamdır be.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Seni de alıp keşke. Arkadaşlar burada böyle kaldım. Şimdi şuradan biraz maden üç tane demir toplayabilirsem yapabilirim. Tahtam var zaten. Yapacak olarak tahta kullanırsam. Ne olur demir gelsin birazcık ya. Değil. Yok burada. Ne olur bir yerden çıksın ya. Lan burada kaç tane aksolot var böyle? Neyse şuradan geç. Sudayken hiç kontrol edilmiyor. Böyle zor kontrol ediliyor çok. Hakimiyet çok zor. Su akıntısı çok fazla gidiyor çünkü.
Heh, tam buradan. Anne aksolot'u da alacağım. Böylece. Bakalım. üç. üç üç be. Aa, pembe aksolot bayağı iyi. Oha, balçığa bak. Bana tek atar. Şu crafting table'ın üstüne çıkmam gerekiyor. Çıktım. Şuradan biraz taş kazmam gerekiyor ama nereden kazabilirim? Hayır. Ya bu zor bıktım. Hadi sekiz yapayım, sekiz yapayım. Ne olur sekiz yapayım. Hadi kaç? beş mi? Ya. Şunu topla. Şuradan şöyle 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 hadi hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar ende ben birkaç kez bu oyunu bitirdim. Minecraft'ı bitirdim de End'e gidemiyorum. Neden bilmiyorum. End portalını da bulamıyorum. Yorumlara yazar mısınız nasıl bulabileceğimi?
Dağınık durmasın anneciğim öyle.
Arkadaşlar şöyle şuraya fırını koyayım. Demirler hemen kıstırır inşallah. Şöyle yapalım. İki tane zaten pişerse çok şükür. Arkadaşlar hadi bakalım. Biz de o sıra bir şeyler yapalım. Aa, sabah mı olmuş? Arkadaşlar ben, ben en iyisi bugün ba bayağı bir video açacağım. Belli oldu. Hayır. Oh. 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 Lan tipe bak.
Gel öyle.
Ay. Yapma.
Biraz tut.
Yapma. Yapma. Hadi pişti mi?
Ne? Unutun saçını arabaya götürüyor.
Ben de Minecraft'ta fizik var zannettim.
Saçın darmadağın.
Şunun etrafında.
Eve gelince bak. Hı, alacağım. Eve gelince bakacağım saçını bozdu mu bozmadı mı diye. Tamam mı? Seviyorum da at kuyruğu yaparsam yatamaz.
Yok, hiçbir yerde gözükmüyor.
Ejderha bekliyorum.
İnşallah buluruz.
Yaparsın yapalım.
Ha? Ne oldu?
Bilmem. Gel bir bakalım.
Arkadaşlar buradan böyle bir sürü absürt çıktı. Neden bilmiyorum. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Hayır hayır hayır.
Annem şaban olsun.
Hayır.
Hı?
Hasta mı? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ama yardım etmemiz lazım.
Hayır.
Şarkıya bak.
Alacağım suyu.
Karnına bak.
Hı, şimdi şu
Hiçbir yerde gözükmedi.
hangisini alayım?
İşimiz zor.
Şu alttakini.
Gel bir de içerilere bakalım. Belki oralarda bir yerde izine rastlarız.
Bu yaptığımız samanlıkta iğne aramak resmen.
İnşallah despawn olmazlar.
Sessiz olun.
Heh. Tamam dur be. Artık hiçbir şey yapamazlar. Bunlar olmaz. Altın biraz alayım o zaman. Ben de altın buldum madem.
Gelince saçını örüp gelmek istiyorum, tamam mı akşam?
Babam da bu videonun da
Bulut, ne yapıyorsunuz orada?
Ya ne olur artık elmas bulayım.
Baba, iyi ki geldiniz. Bu hayvan çok hasta.
Bu bir vaşak.
Bulut oğlum, bak bakalım hiç boynunda tasma izi var mı?
Evet, var. Yaşasın, aradığımız hayvanı bulduk.
Siz vaşağı mı arıyordunuz? Ben bizi arıyorsunuz sandım.
Evet, başı ağrıyordu. Hadi sırtlanalım da bir an önce hasta hayvanı obaya götürelim.
Evet, dedem onu iyileştirir.
Hmm.
Aa, ne olmuş bu hayvana böyle? Hayırdır inşallah. Ormanda çocukların önünde yığılmış kalmış. Ben geldiğimde böyleydi. Hadi bir an önce içeri alalım.
Ne olur elmas. Aa meşale.
Babamlar geldi.
Hayır.
Devranlar da geldi.
Ne oluyor?
Bulmuşsunuz. Bulmayacağız diye çok korkmuştum. Bulduk ama.
Hayır.
Ben şimdi...
Ben de bakabilir miyim?
Çocuklar siz iyileşince bakarsınız.
Hadi biz bizim çadıra geçip bekleyelim.
Biz çıkıyoruz ama iyileşince bize haber verin. Tamam mı?
Peki, peki, tamam. Çok ilginç. İlk defa vaşak gördüm.
Evet, aynı kedi gibi. Ama kulaklarının üstünde tüyler var.
Vaşak zaten kedi soyundan bir hayvan. Ama artık çok görülmüyor.
Oh be.
Neden ki? Nereye gitmişler?
Bir yere gitmediler. İnsanların yanlış kararlarından dolayı sayıları giderek azaldı.
Sadece vaşakların mı sayısı azaldı?
E sadece vaşakların değil, birçok hayvanın sayısı giderek azalıyor. O yüzden içerideki biyolog gibi pek çok kişi bu hayvanları korumak için uğraşıyor günümüzde.
Biz de onlara yardım edelim. Olur mu? Ben hayvanları çok seviyorum.
Sonunda.
Yok, uykum yok ki. Aa, iyileştin mi sen?
Bak ben ben bu oyunu oynuyorum.
Hı?
Dur, beni de bekle.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar sizinle birlikte mod paketi deneriz belki.
Hı?
Böyle sonra
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Telefonuma şarj takayım, gideceğim ya işe. Tanımaysa battaniye getireyim sana. Ne oldu?
Neredesiniz?
<clears throat> Ne yapayım?
görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bu kadar bu videom.
Battaniye getireyim.
Mod paketi deneyeceğim. Hadi şimdi sonra başka videomda görüşürüz.
Buldum, oradalar.
Bay bay.